Merhabalar herkese, nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere yapmış olduğum ufak bir alışverişimi, bir de bana e, Ocak ayında hediye gelen kitapları göstereceğim. Bu hediye kitaplar daha önce de bana e, bir takipçimden, he, takipçimden gelmişti. O e, böyle okuduğu kitap, bazı okuduğu kitapları bana hediye olarak yolluyor. Ben de e, kabul ediyorum tabii ki. Çünkü e, bildiğiniz gibi son günlerde zaten kitaplara büyük bir zam geldi. Hani alabilecek e, durumda değilim. Yani hani tabii ki hani elimde olduğu sürece hani alabildiğim kadarıyla alabiliyorum ama yani böyle e, olması ayrıca benim için güzel oluyor. Yani zaten dediğim gibi çok fazla da zam geldi. Hani bazı kitapları alamıyorsunuz. E, zaten ben uzun zaman e, bir süre yani kitap almayı düşünmüyorum. E, daha doğrusu kitaplığımda olan kitapları eritmeyi planlıyorum uzun süre. Yani onları okuyacağım. Zaten okuma planımda da e, birçoğunda o kitaplar var. Onları e, birazcık eritmeyi düşünüyorum ve böyle birkaç ay e, kitap almamaya <laughs> çalışacağım. Her ne kadar e, başarılı olabilirim bilmiyorum ama bu şekilde ilerleyeceğim. Dediğim gibi hediye kitapların gelmesi de benim için ayrıca e, büyük bir şans ve e, onları da e, tabii ki ilgimi çekenler var aralarında, çok fazla var hatta. E, okuma tarzımız da hemen hemen aynı. Zaten e, neredeyse aynı kitapları okuyoruz diyebilirim. O yüzden benim için büyük bir şans bu. E, gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Yani bu kitapları e, bana gönderiyor olması e, gerçekten çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben hangi kitapları aldım, neden, neden bu kitapları aldım, bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak bu kitapları almamın sebebi B K M kitap nokta com sitesinde bir indirim vardı ve bir tane kitap aldığınız zaman diğeri bedavaya geliyordu ve ben de bu fırsatı kaçırmak istemedim. Tabii ki böyle indirimleri e, kaçırmayı düşünmüyorum. Yani hani indirimli işte güzel e, bu şekilde e, fiyatları uygun olan kitapları kaçırmayı istemiyorum tabii ki ben de. Ve e, görmezden gelemedim açıkçası. O kadar da hani okumayı, okumayı düşündüğüm kitabım olmasına rağmen kayıtsız kalamadım ki bu kitapları da birçok kişide görüyordum zaten, merak ediyordum. O yüzden aldım. E, bir al, iki al, <laughs> iki al bir öde kampanyasını aldıklarımı göstereceğim şimdi sizlere. Zaten fazla da bir kitap almadım. E, dört beş tane kitap almışım. İlk kitabım Cennet ve Cehennem. Bunu aldım. E, Kafka'nın bir kitabı. Merak ettiğim bir e, kitaptı. E, İzlanda edebiyatından daha önce hiç kitap okumamıştım. Merak ettiğim için aldım. Şöyle kapak tasarımını da göstereyim sizlere. Güzel bir kitaba benziyor. E, denizle ilgili bir kitapmış. Denizde geçiyormuş. Zaten bu tarz kitapları da çok çok seviyorum. O yüzden merak ettim.
Diğer kitabım Küçük Bombalar Cemiyeti. Bunu neredeyse herkesin videosunda gördüm. Hani aldım zaten, herkes indirimden almıştı. Daha doğrusu bu e, Kafka'nın bu kitapları aslında Amazon'da da indirimdeydi bir ara ve ben o zaman alamamıştım. Birazcık bekledim, daha sonra B K M'de indirim oldu. Başka kitaplara da indirim vardı, sadece bunlara değil. Eğer e, sizler de almayı düşünürseniz bakabilirsiniz. Yine devam ediyor bildiğim kadarıyla bu indirim. E, iki tane alıyorsunuz ve bir tanesi in, şeye geliyor yani hani bir tanesi bedavaya geliyor, bir tanesine ücret ödüyorsunuz. Küçük Bombalar Cemiyeti'ni merak ettim. Kapak tasarımı da çok güzel. Bu da yine savaşla ilgili bir kitapmış bildiğim kadarıyla, merak ettim. Aynı zamanda da ödüllü bir kitapmış. Bunu aldım. Çok merak ediyorum. Diğer kitabım da Samarra'da Randevu. Yine bu da merak ettiğim bir kitaptı. Ben sadece merak ettiklerimi aldım dediğim gibi. Orada farklı çeşitli kitaplar da vardı. Ben kendi tarzıma e, uyanları aldığımı söyleyebilirim. Yine bu da merak ettiğim bir kitaptı. Kapak tasarımları da çok değişik. Bu Kafka'nın kitapları da çok güzel oluyor ayrıca. Diğer kitabım da Benim Adım Leon. Bu da yine e, sanıyorum Afrika edebiyatının e, bir kitabı. Afrikalı bir çocuğun hikayesini okuyorsunuz. Yaşam hikayesini okuyorsunuz. Zaten kapak tasarımından da anlayabilirsiniz bunu. Benim Adım Leon. O e, küçük çocuğun yaşadıklarını okuyorsunuz. Bu tarz kitapları ben çok seviyorum. Irkçılığı anlatan kitapları çok seviyorum zaten bildiğiniz gibi. O yüzden bunu da kaçırmak istemedim. Bunu da aldım. Bir de indirimde olmayan bir kitap aldım. O da Japon klasiklerini ben biliyorsunuz çıktıkça alıyorum. O yüzden e, bu kitabı da kaçırmak istemedim. Natsume Soseki'nin Ardından isimli bu kitabı. Diğer e, serinin diğer kitap, seri demeyelim de hani Japon klasiklerinin diğer kitaplarını almıştım. dört, üç tanesini, dört tanesini almıştım. Bunu da kaçırmak istemedim. Natsume Soseki de zaten benim e, sevdiğim Japon yazarlardan bir tanesi, Uzak Doğu'dan. Bunu da merak ettim. Zaten e, konusu da çok ilgimi çekti. Kapak tasarımı da çok güzel gerçekten. Kalın da bir kitap. Sayfa sayısını da söyleyeyim sizlere. üç yüz on sayfa. İlgimi çekti. Bunu da aldım. Benim almış olduğum kitaplar bu kadarcıktı. beş tane kitap aldım zaten. Şimdi hediye gelen kitapları göstereceğim. Bu kitaplar da bana e, okundular ve hediye olarak geldiler. İlk kitabım Hasan Ali Toptaş'ın Heba isimli kitabı. E, bu kitap bende daha önceden vardı, Heba isimli bu kitap. Hatta ben yazarı e, başka kitaplarını da okumayı denemiştim ama başarılı olamamıştım. Bilmiyorum, ben yazara çok fazla ısınamadım ve bu kitabıyla başlamak ne kadar doğruydu benim için bilemiyorum. Daha sonra o kitabı <laughs> ben de birisine hediye etmiştim. Kitap döndü dolaştı tekrar bana geri geldi diyebilirim. Bakalım belki önümüzdeki günlerde okurum. Ee, tekrar e, başlarım. O kitabı bitirememiştim zaten ben, bende olanı. Sevmediğim için devam etmemiştim. Belki tekrar e, okumam gerekiyordur, bilemiyorum. Bu geldi.
Diğer kitabım İkinci El Zaman. Bu da çok merak ettiğim bir yazar aslında. Nobel'li bir yazar. Yine Kafka yayınlarından. İkinci El Zaman Svetlana Alexievich. Bildiğim kadarıyla Rus bir yazar. Yanlış bilmiyorsam. Başka e, kitapları da ilgimi çekiyordu bu yazarın. E, sanırım yazara bu kitabıyla başlayacağım. Bakalım. Çok çok merak ettim. Zaten e, böyle çok okunan kitaplardan. Son zamanlarda en çok e, duyduğum yazarlardan bir tanesiydi bu da. Merak ettim. Nobel'li bir yazarmış zaten. Merak ettim onu da. Ernest Hemingway'in Çanlar Kimin İçin Çalıyor isimli bu kitabı geldi. Ben yazardan daha önce e, Yaşlı Adam ve Deniz kitabını okuyup çok sevmiştim. O böyle çok ince, akıcı bir kitaptı. Hani bir iki günde okuyabileceğiniz akıcılıkta bir kitaptı. Güzeldi, ben sevmiştim. Hatta bu yazarın bende Savaşlara Veda isimli kitabı da var. O da bana hediye gelmişti Bilgi Yayın Evi'nden uzun zaman önce. Bayağıdır da kitaplığımda bekliyor. Belki hem bunu hem de onu okuma şansım olur. Bunu da çok merak ettim. E, bu da yine bildiğim kadarıyla ödüllü bir kitap olması lazım. Yanlış bilmiyorsam ya da ödüllü bir yazar kendisi. Hemingway. Ama dediğim gibi daha önce kitabını okuyup sevmiştim. Bunu da sevebileceğimi düşünüyorum. Ayrıca bu iki kitabın gelmesine çok fazla sevindim. Yani e, bu iki kitabı ayrıca çok çok sevindim. Bir diğer kitabım da gelen kitapta Boynunun Etrafındaki Şey. Bu yazarın bende bir kitabı daha varmış aslında. Ben farkında değildim. Sonradan fark ettim. Ee, Mor Amber diye bir kitap. Ee, uzun zamandır da kitaplığımda bekletiyorum. Yine e, bu kitabın konusuna baktığımda da yine böyle e, Nijeryalı bir yazarmış. Ve e, o böyle güzel bir konusu da var kitabın, merak ettim. Yine o kitabın da konusunu çok böyle ilgimi çektiği için almıştım ve uzun zamandır da bekletiyorum. Bakalım e, bu yazara hangi kitapla başlayacağım bilemiyorum. Belki bununla başlarım yazara. Diğer kitabıyla da devam ederim. E, <laughs> evdeki kedilerden bir tanesi dolabın üstüne çıkmış. <laughs> Ben de sabahtan beri onu arıyorum. Şimdi fark ettim video çekerken oraya çıkıp uyuyor. Bayağı yükseğe çıkıyor. Nasıl çıkıyor oraya bilmiyorum ama dolabımın üstüne çıkıyor. Şimdi e, bu kitabı bu kitap geldi. Merak ettim. Konusu da ilgimi çekti. Bakalım belki ilerleyen zamanlarda okurum. Bir diğer gelen kitapta Birinci Tekil Şahıs. Haruki Murakami'nin kitabı. Haruki Murakami'den bende Sahilde Kafka var. Bayağı kalın bir kitap o da. Bekletiyorum bakalım. Hani bir de şey diyordum, hani Sahilde Kafka ile başlamam, hani daha ince kitaplarıyla başlarım, yazarı daha iyi olur diye düşünürken bu kitap geldi. Bayağı iyi oldu. Bununla başlarım o zaman ben de. Daha sonra seversem de diğer kitaplarını alıp okurum zaten.
Bu da onun e, sanıyorum son çıkan kitabıydı Murakami'nin. Uzak Doğu Edebiyatı'nı sevdiğim için bunu ayrıca severek okuyacağımı düşünüyorum. Diğer kitabım da Stendhal'ın Kızıl ile Kara isimli bu kitabı. Bu kitabı birkaç kişide görmüştüm. Zaten klasikler biliyorsunuz herkesin radarına giren ve herkesin okuduğu kitaplar oluyor genelde. Kızıl ile Kara'yı da merak etmiştim. Birkaç kez de görüp böyle merak etmiştim. Stendhal'dan da hiçbir kitap okumadım daha önce. Ee, şu dönemde zaten klasik kitaplar benim daha çok merakımı uyandıran kitaplar oluyor. Aynı zamanda kitapta çok fazla e, klasik kitap var. Onları da zaman içerisinde okumayı planlıyorum. Bu da e, onların e, yanına böyle ekleyeceğim bir kitap oldu. Bakalım. Belki zamanla okurum. Bayağı kalın bir kitap. Yani yakın zamanda okumam ama e, bir ara bu kitabı da okuyacağım mutlaka. Çünkü çok merak ettim. Kalın olmasına rağmen de ilgimi çekti ki klasikler kalın olmasına rağmen de güzel oluyor genelde. O yüzden kalın olmasına hiç aldanmayacağım. Çünkü dediğim gibi klasik kitaplar çok güzel oluyor zaten. Diğer kitabım da Gaye Boralıoğlu'nun Dünyadan Aşağı isimli bu kitabı. Bu kitabı ben sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam Ebru Aykaç'ta görmüştüm. O böyle çok övmüştü, çok sevdiğini falan söylemişti. O zaman da kitap birazcık pahalıydı, ben alamamıştım. Hep böyle sepetime ekleyip çıkardığım bir kitaptı. Şansıma bu sefer geldi. Çok aşırı mutlu oldum. Çok merak ettiğim bir yazardı. Şimdi okuma şansım olacak. Ee, bayağı sevindim yani. Bu yazarı da merak ediyorum. Nasıl bir tarzı var, nasıl bir üslubu var hiçbir fikrim yok gerçekten. Sadece böyle öneride görüp ilgimi çeken e, kitaplardan bir tanesiydi. Bir dönem bayağı okunmuştu bu kitap, yani öyle hatırlıyorum. E, bende de Türk yazarlar çok fazla yok. Ben Türk yazarları çok fazla okumuyorum. Çünkü bir dönem sadece Türk yazarları okumuştum. Yani ilk böyle okumaya başladığım zaman genelde böyle hep Türk yazarları okuyordum. Daha sonra farklı edebiyatlara yönelince e, Türk yazarları birazcık <clears throat> azalttığımı söyleyebilirim ama yine okuyordum yani, hani okumaya devam ediyordum. Sadece şu dönem, şu son dönemlerde birazcık Türk yazarları okumuyorum. Onu fark ettim. Bunun gelmesi çok çok iyi oldu. Merak ettim. Onu da inşallah yakın zamanda okuyabilirim. Bir diğer e, gelen kitapta, hatta iki kitapta e, beni aşırı mutlu eden kitaplar. Yani bu kitapları ben e, almayı planlamıyordum. Öyle bir planım yoktu ama e, merak ediyordum tabii ki de. E, kitaplığımda olmaları da ayrıca beni mutlu ediyor. Bilmiyorum, böyle hediye gelmeleri de ayrıca mutlu etti beni. Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar ve Tutunamayan kitapları, Tutunamayanlar kitapları geldi. Böyle göstereyim sizlere. Bu iki tanesi geldi. Tehlikeli Oyunlar ve Tutunamayanlar. Ben e, çok çok zaman önce Tehlikeli Oyunları e, korsan olarak almıştım. Neden e, böyle bir şey yaptım soracak olursanız.
Ben bir yere misafirliğe gitmiştim. E, çok iyi hatırlıyorum. Halama misafirliğe gitmiştim ve orada e, böyle sokak satıcısında e, satılıyordu tehlikeli oyunlar ve korsandı. Korsan olduğunu da bilerek aldım aslında ama e, kitabı böyle açtığım zaman içerisine yazıları silik silik. Yani ben de zaten hani çok e, sevdiğim bir durum değil bu, hani yazıları silik olarak okumak, ama fiyatı aşırı uygundu o zaman. Ya beş liraya ya da on liraya falan almıştım. Daha sonra tabii okuyamadığım için de onu birisine hediye ettim <laughs> yani. E, bilmiyorum, okumayı düşünmedim. Yani dediğim gibi yazıları çok fazla silikti. Ama çok da böyle e, sevinerek aldığım, almıştım. Yani korsan olmasına rağmen çok sevinerek almıştım kitabı. Dediğim gibi daha sonra da hediye ettim. E, bu kitapların ayrıca kitaplığımda bulunmaları, olmaları ayrıca beni mutlu etti. E, bunları çok bekletmeyi düşünmüyorum. Yani okuyacağım. Kesinlikle okuyacağım yani. Hani bu sene, bu yıl okuyabilir miyim bilmiyorum ama mutlaka okuyacağım yani. Okumayı çok istiyorum ve kitaplığımda olmaları da aşırı e, mutlu etti beni. Yazarın sanıyorum iki kitabı daha var. Belki onları da alıp sonra e, bu e, şeye eklerim. Yanlarına böyle koyarım. Güzel yani, sevindim. E, bunlar geldi bana. Daha sonra bilmiyorum hediye kitap gelir mi? Belki gelebilir. Belki gelmez. Gelirse zaten sizlerle paylaşırım. E, ben e, birkaç ay böyle kitap almayı planlamıyorum ama alırsam yine tabii ki sizlerle paylaşırım. Ama dediğim gibi birazcık da böyle e, kitaplığımdakiler bitsin, erisin istiyorum aslında. Öyle. Bunları da e, sizlerle paylaşmak istedim. Hatta kitaplığıma yerleştirmiştim hepsini gelir gelmez ama video için tekrar indirdim. Şimdi tekrar baştan <laughs> bunları dizeceğim. E, bu şekilde göstermek istedim sizlere. İçlerinde merak ettikleriniz, okuduklarınız, tavsiye ettikleriniz varsa yorumlarınızı aşağıya beklerim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir bu videoyu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu okumalar ve e, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.